Bir kere drop yazsa zaten anlar idik.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Tamam, izleyeceğiz Tolga Çevik'i ya. Sakin.
Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ne oluyor amına koyayım?
Burada mı kalıyorsun?
He, burada kalıyorum abim ben.
Ben buradan bizim Kangal'daki arkadaşlara da sesleniyorum. Beyler bakın burada Sivas'a bir şey diyorlar ha.
Aga ne oluyor bu arada?
Kere bak.
Bu senin Ayşen mi?
Evet.
Bu da senin Ayşen mi Osman abi?
Evet, aynısı.
He? Bu da senin Ayşen, bu da senin Ayşen.
Evet, memleketin Ayşe'si.
Az siktir oradan lan. Ödüm patladı.
Pardon, kestane satan yer nerede acaba? Yok, buradan almayacağım. Başka yok mu? Yok. Var mı başka bir yerde? Tamam. Bilmiyorum.
Ya bu insanları niye triggerlıyorsunuz abi? Niye triggerlıyorsunuz ya? Ne gerek var ya? İyi yıka dayı, iyi yıka. Böyle bir sok bir. Ha.
Aysel Hanım, çok mağdurum. Kocam sürekli alkol alıyor. Başka kadınlarla geliyor. Şiddet uyguluyor. Küfürler ediyor. Ne yapacağımı bilemedim, size geldim. Ne olur yardım edin.
Hangi gerizekalı hazırladı bu kese kağıdını?
Paralar hazır mı?
Hazır.
Mal hazır mı?
Hazır.
Çankırı'nın Gorgun ilçesi.
Kaza.
İlçe. İlçesi.
Kaza.
İlçe.
Al Elif al. Tekte vuruyorum dubleye. Aslanım benim, kimin yeğeni be. Helal olsun sana be.
Vay anasını ablaya bak.
Neyse ben spora kaçıyorum. Görüşürüz.
Okey, öpüldün.
Görüşürüz İsmet.
Oha, ikisi üçü dördü de varmış lan bunun. Kayar bu.
İsmet.
Genellikle izlediğimiz videolar ama sarıyor.
Efendim.
Korona testi sonucunu söylersen chat bir rahat nefes alsa süper olur.
Korona testimin sonucu
Ya of.
Negatif İsmet. Neyi bekletiyorsun? Ha gitti mi?
Çıktı çıktı. Evet.
Geri zekalı. Ben de Acun gibi bekletiyor sandım. Kitlendim, bekliyorum bir şey söylemesini. Yavşak ya.
Negatif olmasa gidemezdi spora.
Negatif arkadaşlar, spora gidiyor ya.
Şunu al, idareli harca. Yeme lan. İdareli harca. Dur bırak lan.
Şaka yapacaktı. Gidiyordu 100 lira. Ananı avradını.
Ah! Çok kötü.
Of. O boğaz şu geldi bana, anladın mı çocuğu izlerken?
Çok kötü hissettim kendimi.
Boğuluyor gibi oldum.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan ben.
Abi yapma. Atma şu izmaritini denize.
Siktir lan ben.
Your date favorite az ye orospu demiş bana.
Ne?
Siktir lan ben.
Your date favorite az ye orospu demiş bana.
Lan köpürmez mi bu Esra?
Ne? O ne ki ya?
Yağ değil mi bu?
Evet.
Çok korktum köpürecek. Al işte köpürdü işte. Biliyordum.
Korktum.
Ben seninle mutlu aşk yoluna, meşk yoluna bulurum kafkağına kaçsan da.
Allah akıl fikir versin abi.
<laughs> Ben bu videoya çok...
Mutlu musunuz?
Teyzemin oğlu çıktı mı diyor.
Aynen.
Mutlu musunuz?
Bir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Görüntüde ama şimdi diyor ki kazanamıyorum. Az önce de Ramazan'da 700 lira kazanıyordum diyor.
Ablanın çocukla saldırması ne kadar kötü bir hareket peki?
Ya çok tatlı.
Abi bu çok çok ilginç bir video bu. Bu video gerçekten çok ilginç bir video. Anne isyan ediyor. Çocuk annenin isyanına katılıyor. Çocuk annenin isyanına katıldığı için tokat yiyor. Bir daha izleyebilir miyiz?
Savaşta mıyız?
Ya.
Abi çok ilginç bir video ya. Niye anlattın? Ne oldu kanka? Inception'ın sonunu mu söyledim amına koyayım? 5 saniyelik video izleyeceğiz zaten. Niye anlattın diyor. Videonun saçmalığına dikkat çekmek için anlattım zaten. <laughs> Alakasız.
Benim hangi ahlaksızlık?
Ahlaklı gazete kapını kapatıyor.
Benim hangi ahlaksızlık?
Ahlaklı gazete kapını kapatıyor.
Aklına geldi değil mi o an bir şey?
Hadi kapadım.
Benim kapımdan sana ne? Benim kapımsa benim. Bak elleme kapımı.
Tamam. Ben kapıyorum.
Elleme kapımı.
Kapıyı elledim hadi.
Allah kahretmesin.
Siyasetle, politikayla ilgilenmiyorum. Oy bile kullanmadım. Bundan 6 ay önce bir defa banyo yapmıştım. Ondan önce de bir yıl boyunca banyo yapmadım. Elbiselerimi değiştirmedim. Amerika, İsrail, Fransa, Hollanda'ya bit gönderip terörü kökten bitireceğiz. Allah'ın izniyle birlik olalım. Hadi iyi akşamlar.
Bu açıklamayla ilgili ne düşünüyorsun sevgili Mert?
Kanka ben pek dinleyemedim ya.
Hemen bir daha dinletiyorum sana.
Hı hı.
Bu şekilde terör biter mi şeklinde bir soru soruyorum sana.
Siyasetle, politikayla ilgilenmiyorum. Oy bile kullanmadım. Bundan 6 ay önce bir defa banyo yapmıştım. Ondan önce de bir yıl boyunca banyo yapmadım. Elbiselerimi değiştirmedim. Amerika, İsrail, Fransa, Hollanda'ya bit gönderip terörü kökten bitireceğiz. Allah'ın izniyle birlik olalım. Hadi iyi akşamlar.
Valla kanka.
Sen şu an müsait değilsin galiba.
Aynen, ben pek müsait değilim kanka şu an.
Ben de geldim yine.
Kanka amına koyayım. O zaman bana niye bir daha izlettirdin videoyu? Müsait değilim kanka şu an deseydin ya bana.
Kanka cevaplayıp hemen geri geçecektim de tam şey yapamadım. Zamanlayamadım.
Tamam kanka ya, Allah'a emanet ol.
Yani
Doğru açtım ellerimi, yalvardım Allah'ıma.
Öykü öyle yapma Öykü. Yapma öyle.
Yap Öykü.
Yap Öykü ya, anasını siktir onu, tamam mı? Anasını sik ama çalış.
Aga inanılmaz bir performanstı. Yani uzun zamandır bir aletin bu kadar iyi kullanıldığını görmemiştim bu arada. Gerçekten helal olsun. Gerçekten.
bravo.
Bir dakika.
Tamam.
Bir saniye. İzleyicilerimizden gelen linklere yine göz atıyorum. Aycan'ın